Evet arkadaşlar, Yılmaz Usta'dan aldığımız çubuklarla dün bulduk bunu. Birazcık işte eve geldik, yıkadık. İlk defa bulduk. Bir tane bulduk ama mutluyuz. Şöyle göstereyim bakın. Roma döneminde bakın şöyle bir surat var. Burada Hispan yazıyor. İşte burada da senatör şey var. Gümüş sikke. Yani çubuklar aynı şekilde işte şu sağ kutbun şu noktalı kısmı var ya. Şu sağ kutbun işte sol kutbuna vurduğu, kapattığı, yani şöyle kapattığı noktada bir deney yaptık. Ortalama bir 10 santim 15 santim derindeydi. Öyle bir şey de yoktu. Yılmaz Usta'ya buradan teşekkür ediyoruz. Her zaman bize yardımcı oluyor. Eminim ki sizlere de yardımcı oluyordur. Çubuklar 10 numara çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben aldım, uzun süreli aldım. Uzun süre önce aldım ama çok araziye çıkamıyorum. Benim birazcık daha hedefim daha farklıydı ama böyle bir çıkalım, biraz eğlence olsun dedik. İlk böyle tek tek denememde bunu buldum. Başka da bir problem yok. Yılmaz Ustam, tekrar eline sağlık desteklerin için. Bize de bizden de sana eğer bir destek olacaksa bu şekilde de bir destek olsun. Hoşçakalın.